Yıldırım ailesine hayırlı ve uğurlu olsun. Şimdi de Pamuk ailesini davet ediyoruz. Ve ailesini buyurunuz lütfen.
Nasıl gidecek oraya adam? Çek ilerleyemiyor.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Şimdi de Kaya ailesini davet ediyoruz. Mehmet Kaya ve ailesini buyurunuz efendim.
Söyle. Şeyde Bağcılar'da.
Evet, Kaya ailesine de hayırlı uğurlu olsun. Şimdi de Zirek ailesini davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen.
Efendim? Kim bu ha?
Uy beryapti.
Uy beryapti? Yaxshi.
Shunday.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizden Rabbim razı olsun. Evler bahane, anahtarı Cumhurbaşkanımın elinden almak şahane. İnanılmaz mutluyum şu anda. Sayın Cumhurbaşkanım, Rabbim size hayırlı uzun ömürler nasip etsin. Ayağınıza taş, gözünüze yaş değmesin. Şu ümmetin, milletin başından eksik etmesin. Dualarımızdasınız gece gündüz. Allah'ın izniyle 14 Mayıs'ta biz yine burayı hınca hınç dolduracağız Cumhurbaşkanım. Zafer kutlaması için. Ondan sonra da Ayasofya'da şükür namazı kılacağız inşallah. Bizler seccadeye ayağını basanla değil, o seccadeye secde edenin yolundayız. Dün de, bugün de, yarın da yolunuza sevdalıyız.
Allah razı olsun.
Tayyip aşkına inan. Tam bir dünya var seni istiyor. Bir ordu var seni anıyor. Bir halk var sana aşık. Sonsuz sevgin var Tayyip dedem. İnan bak kalbine, halk var. Gece gündüz yaptıklarını say, nefesin kesilir. Bir dede var baldan tatlı, bir Tayyip dede var halkına sevdalı. Aziz devletin yıldızı. Bak gözün kamaşsın, bak sevdalanırsın canım Tayyip dedem.
2 senedir bekliyorum başkanım. Size o şiiri ulaştırabilmek
Kendisi yazmış.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Nasıl 2+1 mi 3+1 mi? 3+1 maşallah. Bir dakika ya, kaç çocuk var? Demek ki bak 3 olması lazım. Hayırlı olsun.
Zirek ailesine hayırlı olsun diyoruz ve şimdi de Çiçek ailesini, Enver Çiçek ve ailesini davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Çiçek ailesine hayırlı olsun. Teşekkür ediyoruz. Ve şimdi de Nesimi Kurt, Kurt ailesini davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Hayırlı ve uğurlu olsun. Şimdi de Vural ailesini davet ediyoruz. Şükrü Vural ve ailesi, buyurunuz efendim.
Ben alayım.
Vural ailesine hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Şimdi de Sarıyer ailesini davet ediyoruz. Buyurunuz efendim. Alalım.